Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, saat bir buçuk gibi Brawl Stars videosu geliyor ve e, ben Vine Pro'larına Brawl Stars arkadaşlık isteği göndermeye çalıştım ama olmadı. Şey dedi, çok fazla arkadaş isteği bekleyen, çok arkadaş isteği bekleyen şeyler var dedi. Kişiler var. O yüzden olmadı, onların bana atması lazım. Ben benimkisini şuraya koyuyorum sağ işte. Ee, öyle arkadaşlar, güzel olacak. Brawl Stars oynarız birlikte. Hmm, Burcu'ya ben söylerim bir şeyler de Burcu değişeceğini zannetmiyorum. İlk başta zaten Burcu size küs değildi. Ben size küs şey kavgalıydım ama şimdi aramızda bir şey kalmadı. Güzel yani. Şu tarafa koyuyorum dediğim gibi. Brawl Stars oynarız. Arkadaşlık isteği atın bana. Bay bay. Bir de arkadaşlar e, Zeynep'le birlikte Survivor videosu çektik. O da yarın ya da bugün gelebilir. Pusuda olun yani. Bay bay.